Sevgili arkadaşlarım, herkese merhaba. İkinci dersimize kaldığımız yerden devam ediyoruz. Nerede kaldık hocam diyenler için? Birinci dersimizde ne yaptık? Hemen kısaca böyle bir beyin fırtınası yapalım. Eğitimin tanımını gördük. Eğitim türlerine başladık. Eğitim kaça ayrılıyordu? Sordum, siz de bildiniz. İki demiştik. Formal, informal, bir de sargın eğitim vardı. Hemen formal eğitimle ilgili de ne demiştim arkadaşlar? İkiye ayrılır. Örgün eğitim ve yaygın eğitim. Örgün eğitimi ve özelliklerini bir önceki dersimde size detaylı olarak anlattım. Siz de çok güzel anladınız. Eminim, size güveniyorum. Siz de bana güvenin. Şimdi bu dersimizde ne yapacağız hocam diyenler için kaldığımız yerden devam ediyoruz. Yaygın eğitim özelliklerini, türlerini göreceğiz. İnformal eğitim nedir? Buna bakacağız. Sargın eğitim nedir? Bunu inceleyeceğiz. Ve ondan sonra arkadaşlar yolumuza aslanlar gibi devam edeceğiz. Hazırsanız başlıyorum. Şimdi arkadaşlarım, nedir yaygın eğitim? Öncelikle size söylemem gereken ve unutmamanız gereken, sınavda bunlarla ilgili soru gelirse, ki adı KPSS iken defa kez geldi arkadaşlarım, hep aklınızda şunu tutun lütfen. Ben yaygın eğitime geçsem de yaygın eğitim formal eğitimin altında. Formal eğitimin altındaysa formal, planlı programlı demek olduğu için o zaman yaygında plan program var mı yok mu diyeceğiz? Var arkadaşlarım. Ne diyorum hemen? Plan, program var. Peki plan program varsa yer ve zaman var. Peki arkadaşlar kimler öğretici olabilir? Örgünü lütfen hatırlayın. Örgünde kimler öğreticiydi? Kopya çekin diye tahtayı tam silmedim. Alanında uzman, diplomalı bireyler öğreticiydi. Peki yaygın eğitim kurumu örgün kadar katı mı? Değil arkadaşlar. Şimdi burada neye dikkat etmeniz lazım? Birazdan çok detaylı anlatacağım ama sürücü kurslarımız var. Sürücü kurslarımızda direksiyon öğretmenlerimiz var. Peki hepimiz Türkiye'de farklı farklı bölümlerden mezun olduk. Farklı üniversitelerde okuduk. Siz hiç üniversitenizde direksiyon öğretmenliği diye bir bölüm duydunuz mu? Hayır demeniz lazım. Ama bak böyle bir sıfat var. O zaman demek ki burada alanda kendini geliştirmiş ya da sertifika sahibi bireyler öğretici olabilir diyoruz. Cepte tutun. O zaman ne diyelim? Sertifikalı. Sertifikalı bireyler Öğreticidir. Arkadaşlarım, aşamalılık ön koşul var mı derlerse aşamalılık ve ön koşul bir ifademiz yok. Yani örnek veriyorum, sen önce gitar kursuna gittin. Ya bak, gitarı öğrenmezsen seni bağlamaya almam. Ya da piyanoyu bilmezsen cello çalamazsın. Öyle bir şey yok. Tamam mı? Kendini ahşap boyamada geliştirmek istiyorsan ona gidersin. Ana becerimiz. Tamam mı? Ya da işte halk danslarına gitmek istiyorsan ona gidebilirsin. Ama lütfen burada böyle yüz yüze eğitimde çok denk geliyorum. Diyor ki hocam o zaman ben de İngilizcenin en son aşamasına gidebilir miyim? Arkadaşlarım, kurs sistemiyle karıştırmayın. Yani benim burada kastettiğim şu. Fransızca için İngilizce ön koşul değil. Anlaştık mı? O yüzden aşamalılık ön koşul yok diyorum. Sürecin sonunda diploma mı var? Hayır. Sürecin sonunda sertifikalarımız var. Tamam mı? Katılım belgesi. Hatta ne diyeceğim size? Üniversitede böyle bir ara modaydı. Ya da böyle nasıl diyeyim? 3. ve 4. sınıf öğrencilerin böyle favori etkinliğidir. Yaptık. Eleştirmiyorum. Yaptık yani hepimiz. Katılım belgesi, sertifika almayı çok seviyorduk. Mesela diksiyon gidiyorum. İşte etkili iletişim becerileri gidiyorum. Niye? Katılım belgesi. Diğer adı namı değer sertifika alıyorum. Anlaştık mı? Kişisel gelişim kursları hepsi buraya girer. Şimdi sürecin sonunda sertifika var dedik. Peki yaş aralığı ile ilgili ne söyleyebilirim? Yaş aralığı yok arkadaşlar. Bunun en güzel örneği aklınızda kalır. Ehliyet kurslarını lütfen aklınızda tutun. 18 yaşını yeni doldurmuş birey de olabilir. 40 yaşına gelince canım ehliyet almak istiyor, ilgim var diyebilir. 60 yaşındaki bir birey de ehliyet almak için başvuru yapabilir. Ücretleri bayağı artmış. Almayanlar hemen alsın. Sene seneden kötüye gidiyor falan. Şimdi o zaman bak 18 yaşındaki birey ile 45 yaşındaki birey aynı sınıfta olabilir mi? Evet olabilir. Ehliyet alıyoruz yani sonuçta. Ama lütfen şurada bir parantez açmak istiyorum. Eğer ben örgün eğitime gidiyor olsaydım, bunu biliyorsunuz ama bir gene de ben de söylemiş olayım isterim. Burada böyle ay, yıl aralıkları olabilir mi? Hayır arkadaşlar. Okul öncesinin yaş aralığı, hatta ay aralıkları bellidir. İlkokula başlamak için ay aralığı bellidir. Tamam mı? 69 ay net geçer. Burada sistemin kabul ettiği Maarif modelinde şu anda 72 ay olarak gene yazdılar. Ama uygulamada hangisi şu an çocukların ilkokul 1'e başlaması 69 ay. Peki benim çocuğum 82 aylık gelebilir mi? Arkadaşlar istisnai rapor vesaire varsa evet olabilir. Ama 12 yaşındaki çocuk ilkokul 1'den başlayamaz. Anlaştık mı? Ama yaygın eğitim kurumlarında açık liselere farklı yaş aralıkları gidebilir mi?
Evet. Toparlıyorum. Hiç kafanızı karıştırmayın. Örgün eğitimde yaş aralığı daha nettir. Bunu bilmeniz lazım. Ama yaygın eğitimde yaş aralığı daha geniş bir yelpazedir. Yok yani. Şimdi hadi gelin bilginizi daha da detaylandırıp taçlandırayım. Nelerdir yaygın eğitim kurumları? Sınavda size soru yaptıracak yerler. Sürücü kursları. Olur. Dershaneler. Halk eğitim kursları. Hizmet içi eğitim kursları. Çıraklık eğitim. Ya da arkadaşlarım akşam sanat okulları. Bunların her biri yaygın eğitim türüdür. Planı programı vardır, yer zamanı vardır, tamam mı? Ve sürecin sonunda sertifika, katılım belgesi vardır. Şimdi ÖSYM'nin burada önemsediği iki tane kavramımız var. Halk eğitim, hizmet içi eğitim. Halk eğitim nedir? Hizmet içi eğitim nedir? Hadi bakalım bir düşünün hemen. Hızlı düşünün. Vaktim yok. Halk eğitim nedir? Hizmet içi eğitim nedir? Şimdi cevaplarınızı az çok tahmin ediyorum. Lütfen önünüzde kağıt vardır. İlla ki ders dinliyorsunuz ya. Bir yere şöyle bir not alır mısınız? Örnek yazın ya da halk eğitim şudur, hizmet içi eğitim bence budur diye. Yakalayan kazanıyor. Hadi bakalım. Şimdi arkadaşlar ben bunu sınıfta sordum. <laughs> Tahmin ediyorsunuz ki. Dedim ki nedir arkadaşlar? Halk eğitim nedir? Hizmet içi eğitim nedir? Hiç unutmuyorum, bir arkadaş dedi ki ben söyleyeceğim. Gel dedim, hemen söyle. Hocam dedi halk gidiyorsa halk eğitim, hizmettekiler gidiyorsa dedi hizmet içi eğitim. Doğru mu? Doğru. Tamam mı? Bu kadar da basit olabilir mi? Benim sorduğum her soru çok basittir ama full yaptırırım. Orada da hiç mütevazı davranmayacağım. Basitten zora gideceğiz. Arkadaşlar halk eğitim kursları. Şimdi bakın yaygın eğitim nedir? Örgün eğitim kademelerine katılmış, hiç katılmamış, yarıda bırakmış, kendini geliştirmek için farklı alanlardaki kişilerin aldıkları eğitimdir. Bunu biliyorum. Halk eğitimde bireyin kendi ilgi, ihtiyaç ve beklentileri doğrultusunda kendi gelişimini sağlamak için katıldığı kurslardır. Burada bilmeniz gereken kişisel gelişim. Tamam mı? Kişisel gelişimi sağlamak için gidiyor. Ahşap boyamaya gidiyor. Önceden şey vardı biliyorsunuzdur, makreme yapma. Makreme biliyorsunuzdur. Beyler, Burak biliyor musun? Beyler bilmiyor. <laughs> Kızlar bilenler şöyle saçını arttırsın havalı havalı. Böyle naylon ip gibi böyle önceden çiçeklik falan örüyorlardı. Evlere böyle asıyorlardı. Belki hayal meyal. Makreme diye bir ip var. Neyse ben Burak'ı sonra getirip göstereceğim. Merak etmeyin. Bilmeyin arkadaşlar, Google'a bir yazın makreme kursu diye. Ahşap boyama Tamam, şahanesin. Burak'la yoluma devam ediyorum. Şimdi bak, ahşap boyama olabilir, ebru sanatı olabilir, vitray boyama, cam boyuyorlar falan, o olabilir. Annem emekli olunca gitmişti ya, bağlama kursuna gitti. Ta her emeklinin hayali. Dikiş, aklıma gel, annemin gittiği kursları düşündüm resmen. Dikiş kursu olabilir. Kendi ilgi ihtiyacı neyse ona bağlı olarak gidiyor. Biraz can sıkıntısı, biraz ihtiyaç tamamlıyorlar. Şimdi bak, hizmet içi eğitim nedir? Hizmettekiler gider. Peki arkadaşlar, normalde kurum gönderir. Kabulüm. Ama ÖSYM sana kurum gönderir derse zaten o sorunun ayırt edici hiçbir yanı olmaz. Kurum gönderir de bilmeyen bile der ki o çok kolay, hizmet içi. Tamam, o yüzden lütfen dikkat edin. O zaman nasıl ayırt etmeliyim? Ayırt etmeliyim. Konuşamadım. Konuşsam bayağı bir şey anlatacağım size. Mesleki gelişim. Örnek veriyorum. Burak harika bir kameramanımız. Dedi ki yeni bir yazılım çıktı ya da yeni bir materyal sahibi olduk. Bununla ilgili bilgi edinmesi gerekiyor. Ya da işte bir uygulama programı öğrenmesi lazım. Bunun için eğer bir programa, kursuna giderse kendi uzmanlık alanına yönelik gelişim sağladığı için cevap ne olur? Hizmet içi eğitim. Tamam mı? Bir sınıf öğretmeni dedi ki boş zamanım var. Diğer branşlarda da olabilir. Ben kendimi geliştirmek istiyorum. Drama kursuna gideceğim. Cevap halk eğitim. Ben bunu derslerimde kullanmak için drama liderliğimi alıyorum. Cevap hizmet içi eğitim. ÖSYM bu kadar zorlar mı? Arkadaşlar çıkmış sorular var. Hani çok zor demeyeyim, tamam mı? Ama sorunun gelişinden böyle biraz rahat olmanız lazım. Ama şunu tekrar diyorum. Lütfen kurum gönderdi, ben gönderdim. Onları lütfen aramayın, vermez. Şimdi o zaman hadi bir toparlayayım. Halk eğitim ile hizmetçi eğitimin farkı bence artık oturdu. Kişisel gelişim, halk eğitim, mesleki gelişim, hizmet içi eğitim. Bu kadar. Şimdi arkadaşlar nasıl kodlayalım? Hadi. Föy. Formal, örgün, yaygın. Unutmayın, olur mu? Çünkü bunlar bizim için çok hap, çok kolay ve soru yaptıran bilgiler. Ve ta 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 tam. İnformal eğitimdeyim arkadaşlarım. İnformal denilince kelimenin başına gelen in ekinin verdiği anlam neydi? Olumsuz. Sesli sesli söyleyebilirsin Burak'cığım. O zaman bakın, benim buraya kadar anlattığım tüm özelliklerin tersi kim için geçerli olacak? İnformal için. O zaman bana söyleyin bakalım bir. Plan program var mı yok mu? Yok. Siyah kalemim çok güzel yazıyor. Çok beğendim. Yer zaman yok. Aşamalılık ön koşul. Bu da yok. Peki şuraları birazcık sileyim artık. Siz artık buraları süper öğrendiniz çünkü. Atanacak ekibim. Aşamalılık ön koşul yok. Sürecin sonunda Belge yok. Herkes öğretici olabilir. Arkadaşlarım, yaş aralığı yok. Tamam mı? Peki arkadaşlar, her şeye yok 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 dedim. Nasıl öğreneceğim o zaman ben? Gözlem ve taklit yoluyla öğrenmeler gerçekleşir diyorum. Peki gözlem ve taklit varsa, planda programda yoksa bu davranışlar olumlu olabilir mi? Olabilir. Olumsuz olabilir mi? Arkadaşlar o da olabilir. Tabii ki beklentim hep olumlu ama ta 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 tam okula giden her çocuk olumlu şeyler mi öğreniyor? Derslerde evet olsa da teneffüsler var, sosyal hayat var. Farklı kültürden gelen ailelerin çocukları var arkadaşlar. O yüzden hiç ummadığınız bir davranışla eve gelebilir. Gene eşittir informal eğitim. Örnek vereyim şimdi. Ya normal Ankara'da yaşıyorum, bilenler bilir. Çocuklar okula başladı. Bize de yeni bir macera çıktı. Geçen bir şey yapıyorum. Asya da masada, işte Ata masada falan. Ata döndü ama hiç böyle beklemeden diyor ki bebelere bak neler yapıyor dedi. Bebe ne ya? <laughs> Ben efendim bebeler dedi nasıl oyun oynuyor dedi. Televizyon açık. Ata dedim o nereden çıktı? Durdu ama bak çok elit ve seçkin. Anne dedi bizim çocuk dediğimizde okuldakiler bebe diyor dedi. Şimdi bir Ankara lügatında geçer ki bebeler, çocuklar her anlamda kullanılabilir. Şimdi güldüm falan. Dedim ata ama biz çocuk demeyi ya da birey demeyi de tercih ediyoruz. Okulda tercih etmiyoruz dedi. Çok net yani. Şimdi bak ben çocuk gitsin Ankara dilini de öğrensin diye mi yolladım? Yok. Öğrendi mi? Evet. Tamam mı? O zaman bak eşittir ne oluyor? İnformal eğitim. Ya da illa Ankara'da yaşamanıza gerek yok. Hadi gerçekçi olun. İlk kavganızı kimle yaptınız?
Arkadaşlarım.
Gerçekten mi? Önce kardeş.
Oo zaten.
Ha, onu istiyorum. Kardeşinle dışarı çıkınca arkadaşlarınla, kuzenlerinle çevre genişliyor. İlk paylaşmayı gene kardeşinle başlıyorsun. Tek, tek çocuk olanların gözleri yaşlı. Arkadaşlar ilk şantajımızı kime yaptık? Yaparız. Tamam, çocukluğunuza dönün. Abi, abla, kardeş. Şimdi bakın paylaşmak, aidiyet, sevgi, sevinç, tam tersi. Bunlar okullarda doğrudan şunu yap, bunu yap ya da sosyal çevrede verilmez. Çocuk farkında olmadan da bunları gözlem ve taklitler yoluyla da öğrenebilir. O zaman bu hangi eğitim türünün sonucudur? Eşittir informal eğitim. Bizim günlük dilde kullandığımız kavramlar bile çocuğun hayatını daha fazla etkiliyor. Örnek veriyorum, evden çıkarken erkeklerin çıkmasına ne var? Kızlar lütfen destekleyin yorumlarda. Üstünü giyiniyor, anahtarını alıyor, diyor ki ben aşağıda bekliyorum. Bekleme, evden birlikte çıkalım. Şimdi çocukları topla, ata da hızlı çıkıyor. Asya mutlaka evde bir şey unutuyor. Geçen bekledik kapıda artık. Bu aldı alacaklarını geldi falan. Hiç şikayetim yok, gayet sevimliler.
Ata dedi ki neden biz kızları beklemek zorundayız? Dedim ki değilsiniz. O zaman dedim yarın da şöyle yapalım. Resmen içimi döktüm size. Biz dedim önce inelim. Siz evi ışıkları kapatın, kapıyı kilitleyip inin. Durdu Ata dedi ki ben dedi arabada beklemeyi daha çok seviyorum. Bak aslında sen bir nasıl söyleyeyim net bir kelimeler kullanmasan da çocuk sosyal çevredeki konuşmalardan, hareketlerden bile bir şey öğrenebilir. Dikkat lütfen. Ön bilgisi olanlar bunu hatırlasın istiyorum. İnformal eğitimde karşımıza çıkan davranışlar birkaç video sonra anlatacağım. Hangi program türüyle örtüşür? Kulağınıza su kaçsın. Örtük program. Anlaştık mı? O zaman arkadaşlar şimdi formal derse örgün ve yaygından söz ettik. İnformal eğitim nedir? Özellikleri nelerdir? Onlardan söz ettik. Burada size bir ek bilgi vermek istiyorum. İnformal eğitim türleri var. Bir ayrıntı bir bilgidir ama birkaç akademik yayında geçiyor. Geçtiği için de bilmenizi istiyorum. Şimdi ben bir tahtamı hazırlayayım. Tamam mı? Hemen buradan devam ediyoruz. Çünkü alta yazdıkça görme ihtimaliniz çok zayıf. Ne kadar size düşünüyorum. Hemen buradan şimdi silelim başlayalım. Arkadaşlarım şimdi informal eğitimi gördük. Size bir ek bilgi vereceğim. İnformal eğitim aslında kendi içinde üçe ayrılır. Bilin lütfen. Tamam, önemlidir. Bunlar nedir? Hemen hazırladım tahtamı size. Öz yönelimli öğrenme, rastlantısal öğrenme ve sosyalleşme veya örtük öğrenme. Öz yönelimli öğrenme nedir? Bireyin belli bir amaç güderek öğrendiği davranışlardır. Örnek veriyorum. Bir çocuğun oyun oynarken arkadaşının vuruşuna bakıp onun taklit etmesi olabilir. Örnek veriyorum. Mesela futbolda Ata futbola gidiyor. Tuna Ata Kömez. Tam oğlum oluyor. İleride güzel bir futbolcu olarak belki duyarız. Şimdi mesela hoca diyor ki evet burada şut çekelim. Eğer beğendiği bir arkadaşının vuruşu varsa dikkat ediyorum ya da oyununu beğendiği, tarzını beğendiği, onu böyle izliyor. O nasıl yapıyorsa onun benzerini yapmaya çalışıyor. Ya da babasını taklit etmesi. Ya da örnek veriyorum arkadaşının yazısı çok güzel. Kendi de kalemi onunla aynı açıda tutmaya çalışarak deneyen bir öğrenci hangi öğrenmeyi gerçekleştirir? Öz yönelimli öğrenme. İkincisi rastlantısal öğrenme. Burada olayımız şu. Örnek veriyorum sen başka bir davranış yapıyorsun. Arkadaşlarınla bir aradasın. Bir süre sonra ortak atölyede çalışırken kendi alanın dışında diğer arkadaşının da yaptığı çalışmaları öğrenmen eşittir rastlantısal öğrenme olur. Burada en güzel örneği bu Yemekle ilgili bir öğretmenlik branşı vardı. Ha, yiyecek içecek öğretmenliği. Kınamayın lütfen. Orada mesela bir arkadaşımızın örneğidir. Demişti ki hocam mesela benim alanım yaş pastalar, sütlü tatlılar. Ne güzel dersler var <laughs> düşünsenize biz nelerle uğraştık. Ama dedi aynı mutfakta çalıştığımız arkadaşların da nelere dikkat ettiğini, hocaları hangi konuda uyardıklarını biliyorum. Ben de dedi mesela o yemeği yaparken, o alanın mutfağında çalışırken ben de onlara dikkat ediyorum. Hangisine girer? Bak kendi branşı değil ama o alanda da bilgi sahibi eşittir rastlantısal öğrenme olur. Ve son olarak da sosyalleşme veya örtük öğrenme, hiçbir amaç yok, tamam mı? Bildiğiniz bilinçli değil, amaçlı değil, kendiliğinde farkında olmadan öğrendiği davranışlardır. Birebir örtüşüyor aslında. O zaman toparlayalım. İnformal eğitimin 3 türü vardır. Rastlantısal öğrenme, öz yönelimli öğrenme ya da sosyalleşme. Diğer adı örtük öğrenme. Eğitim türlerini bitirdik. Ders bitmedi. Sakin olun. Son 2-3 dakikanızı istiyorum. Bir de sargın eğitim vardı. Arkadaşlarım, burayla ilgili hemen şöyle söyleyeyim. 1739 sayılı Milli Eğitim Temel Kanunu'nda yer almaz. Avrupa Birliği ülkelerinde yer alan bir kısımdır. Ama sorularda ve akademik yayınlarda geçtiği için bunu da ek bilgi olarak vermek istiyorum. Nedir sargın öğrenme? Arkadaşlarım, üretim odaklı öğrenmelerdir. Tamam mı? Üretime katkı sağlamak amaçtır. Kazanç da sağlanabilir mi derlerse, evet, kazanç da sağlanabilir. Bunu doğrudan alabilirsiniz. Bununla ilgili bir sürü örnek var ama Ankara'dan örnek verirsem Beypazarı. Tamam mı? Beypazarı diye bir bölge var. Arkadaşlar evlerinde yaptığı Beypazarı kurusu, baklavası, sarması, tarhanası, aklınıza ne geliyorsa ev hanımları yapıyorlar. Daha sonra bunları belirlenen yerlerde götürüp satışa sunuyorlar. Bunda çok uzun hikayesi var da kısaca böyle hemen anlatayım size. Eşittir sargın eğitimdir. Ya da geçen sene Mansur Başkan tanırsınız. Bir proje geliştirdi. Dedi ki Ankara Büyükşehir Belediyesi'nde çıkan yemeklerde kullanacağımız salçayı biz dedi fabrikalardan değil ev hanımlarımızdan almak istiyorum dedi. O yüzden herkes arkadaşlar evinde yaptığı salçayı belediye bünyesine sattı. Tamam bak para kazandı ve böylelikle ürettiğinden kazanç da elde etti. İşaretle geç. Cevap nedir? Sargın eğitim. Sevgili arkadaşlarım, ikinci dersimizde bol keyifle, mutlulukla bitirdik. Hemen bir tekrarınızı yapın, güzelce bir notlarınızı toparlayın. Bir çay kahve için ben üçüncü videoda sizi bekliyorum. Görüşmek üzere, hoşça kalın.